November nineteen bin dokuz yüz yirmi ikide dünyadaki takribi Ermeni nüfusu.
Nüfusu. Bakın onun dışında şurayı okuduğunuz zaman diyor ki bu toplam sayının sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş üçü Türkiye'den göç etmiştir.
Of the total indicated below Yusuf göç etmiştir diyor.
Bakın Türkiye'den oraya göç etmiştir. Demek ki hayatta. Ayrıca bak.
Ama bir dakika, ama sonra ne diyor bakın.
Ha. Ha.
Bu İngiliz, İstanbul'daki İngiliz konsolosluğunun ve Orta Doğu Yardım Heyeti'nin bin dokuz yüz yirmideki şeylerine göredir diyor.
Evet. E, tamam onlara göre diyor.
Hocam efendim biz niye Allah aşkına İngiliz Amerikan Yardım Kuruluşu'na göre yapalım bu işi?
Hayır hayır.
Arşiv ya dünyanın en zengin arşivlerinden biridir.
Ama ama bakın şunu söyleyeceğim.
Osmanlı arşivi.
Onlar bile, onların verdikleri rakamlar bile bir milyon iki yüz bin yapıyor Murat Bey. Bak iki yüz seksen bir bin Ermeni İstanbul ve Anadolu'da yaşıyor diyor. Ermeni kimliğinde doksan beş bin Ermeni kadın ve çocuk Müslüman olmuştur diyor.
Hocam yalnız bakın, yalnız hocam bak, bak şurada ne diyor. İstanbul'da yüz elli bin, Asia Minor. Ee, Anadolu'da
Küçük Asya'da.
Ya Anadolu'da da yüz otuz bir bin.
yüz otuz bin, iki yüz otuz bir beni doğruluyor bu.
iki yüz seksen bir.
iki yüz seksen bir, iki yüz seksen bir diyor.
iki yüz seksen bir. Hı hı.
Beni doğruluyor.
İyi işte tamam.
Şimdi ama bir dakika, bir dakika.
Daha iyi değil mi?
Bu ne diyor? Tehcirden önce diyor, o da diyor bir milyon iki yüz elli altı bin Ermeni vardı diyor.
Hı hı.
Bu benimle farklı bir şey demiyor.
Ama sekiz yüz binin yurt dışına gittiğini gösteriyor.
Ama bakın sekiz yüz binin yurt dışındadır diyor bin dokuz yüz yirmi ikide.
Peki şimdi şunu merak ediyorum.
Bir dakika, Suriye şimdi hocanın demin söylediği Filistin'de dört yüz bin kişi falan diyordu şeyde.
Hocam şunu merak ediyorum. Mesela şimdi bir dakika bir dakika Murat başka bir şey soracağım.
yüz doksan, bu çok mühim.
Murat bir dakika.
yüz doksan dört bin kişi.
Abi bir dakika. Bir dakika başka bir şey soracağım. Sonra oraya döneriz tekrar.
Hı.
Ee, şimdi Fransa'da Ermeniler var.
Hı hı.
Amerika'da Ermeniler var. Ee, Los Angeles bölgesi de epey bir Ermeni var. Bu Ermeniler ne zamandan beri orada? Yani bunlar Türkiye'den giden Ermeniler mi yoksa başka Ermeniler mi?
A, tabii ki Türkiye'den giden Ermeniler, bakın onlarla da ilgili gene biz orada yaptığımız araştırmalarda e, örneğini de göstereyim. Amerika'ya giden e, gemilerin e, New York ve Baltimore limanlarına giren gemilerin defterlerini inceledik. Bu defterlerde cinsiyetine, e, rakamına, hangi e, şeyde kamerada seyahat ettiklerine kadar bütün kayıtlar var. Şimdi bu kayıtlardan çıkardıklarımız, bakın burada örneğini de göstereyim.
Hocam burada öyle yalnız demin söylediğini söylemiyor bu.
Bakın.
Şimdi şey yapınca.
Neyi söylemiyor?
Yani göçmenler şeyler var ama bunlar zaten Erivan, Georgia, Azerbaycan, Transkafkasya'da falan yaşayanlar.
Ama yok yok. Şimdi orası önemli değil. Şurası önemli.
Ama onun açıklamasını yapmıyor.
Şimdi bak şimdi yapmasın. Bakın üç milyon dört, bakın hayır ben yapıyor tabii ki.
Yapması olur mu?
üç milyon, bak söyleyeceğim.
Yapmıyor ki.
üç milyon dört bin Ermeni var diyor bütün dünyada.
Evet.
Bu nüfusun, bu üç milyon dört bin Ermeninin sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş üçü Türkiye'den göç etmiştir.
Uçmuş. Ama onu yazmıyor.
Yazıyor işte. Puanın orada olmasına gerek yok.
Efendim burada yok. Hocam olmaz mı?
Şu açıklama, bakın tamam da şimdi ben de şunu söylüyorum.
Benim de İngilizcem var. Biraz okurum ki.
Bu nüfusun buradaki şey yapmışlar, şuradaki toplam nüfusu aldığınızda bu nüfusu veriyor zaten. Yani bakın e, Erivan'da e,
Şimdi hocam tamam da hocam tamam da affedersin. Ben Ermeni meselesini Amerikan belgesiyle yapmam. Ben kendi belgemle yaparım.
ama orayla değil, bakın siz kendi belgenizde yaparsınız da adamları inandıramıyorsunuz.
Olmaz. Arşivleri irade buyurun, emredin veya efendim hocam hocam ben hocam ben arşive gittiğim vakit bir belgeyi alıyorum diyelim.
Ama adamlar bakın bu şekliyle tutmuşlar hepsini Cenevre'de.
İşte detayı için diyor, şeyi için diyor, sevk defterine bakın diyor. Şu numaralı sevk defterinde yazılıdır diyor. O defter ortada yok. E ben de inanmam.
Şimdi tamam da bir dakika.
Ama Ermeni meselesini ben İngiliz, Fransız, Amerikan belgesiyle tartışmam. Bu olay bizde oldu.
Ta, ya tartışmam diyemezsiniz. Ya şimdi bir tarih, tarih araştırması yapıyorsanız e, onlara da bakmak zorundasınız.
Hayır. Hocam bu efendim önce efendim affedersin ben mimarının belgesini yayınlıyorum bütün evrakını.
Tamam, sen onu yayınla. Ben de bu yayınladığın diyelim ki belgenin, şu belgenin e, Milletler Cemiyeti tarafından da tasdik edildiğini gösteriyorum yani sonuç olarak.
Tarihçiler neredeydi bugüne? Hayır efendim hocam, hocam bu belge Talat Paşa'da varsa devlet arşivinde de vardır. Niye çıkmıyor bunlar?
Ha,
Ben yine kısa
Sevk
o
bir ara vereyim.
defterleri niye çıkmıyor?
nerede var biliyor musunuz? Hayır. O şeyde var. Genelkurmay'ın arşivinde.
Göstereceğim, göstereceğim.
Aynısı yayınlandı biliyorsun.
Hayır efendim hiç yayınlanmadı. Hayır bak şimdi.
dört yüz on üç bin kişi gösteriyor.
Bir reklama girmeden bir şey göstereyim. Bir dakika bak müsaade et.
Göster hadi göster.
Onu ben getirdim. Onu fark ettim. Buyurduğunuz şey, şimdi sevgili seyirciler, şeyde Genelkurmay Başkanlığı şöyle sekiz ciltlik çok önemli bir kitap yayınladı. Arşiv belgeleriyle Ermeni faaliyeti.
Birinci ciltte evet. Hı hı.
Birinci ciltte ben bir kısmının P D F'inden printini getirdim. Hocam şimdi bakın.
Bu daha sonra toplatan kitap değil mi?
Hayır hayır hayır. O hala çıkıyor.
Çıkıyor mu bu?
En son yeni çıktı. Şimdi bütün mesele şuradan çıkıyor. Bu sizlerin verdiği dört yüz otuz dokuzuncu sayfada şöyle bir liste var. Ben o kitabı sayfa sayfa okudum hepsini. Şöyle bir liste var. Diyor ki sevk ve tebitleri mukarrer Ermeni ahalinin, yani gönderilmelerine karar verilen Ermeni nüfusun nereden nereye gittiği diyor.
Karar verilen.
Şimdi buradaki sayı efendim dört yüz on üç bin altmış yedi tehcir edilen sayı. dokuz yüz seksen yedi bin beş yüz altmış dokuz Ermeni vardır diyor. Bunun işte dört yüz on üç bini gitmiştir diyor şeyde. dört yüz on üç bin altmış yedi. Heh. Bu eski bir belge. Nereden eski? Öteki nerede benim büyük belge?
O, orada
Şurada.
Araya tıkıştırdın ya.
Şimdi bakın. Burada bir şey, hatta şurada yeni yazısından daha koyucu. Çok küçük basmışlar, çok zor okunuyor. Mesela Erzurum vilayeti yüz yirmi sekiz bin kişi varmış, yüz yirmi bine gitmiş. Ama diyor ki Halep'te otuz dört bin kişi varmış, giden yok. Hüdavendigar'da altmış altı bin kişi, giden yok. Diyarbakır'da altmış bir kişi, giden yok. Mesela burada Kayseri'de kırk yedi bin giden yok diyor. Bu eski.
tabii o oradan gitti tabii, oralardan gitti.
Bu tamamı, tamamı. Şimdi mesela bir vilayet alalım buradan. Giden yok gösteren.
Ben zaten dört yüz on üç bini zaten ben de kabul etmiyorum.
Efendim, şimdi ee, şeyde işte Diyarbakır vilayeti altmış bir bin iki kişi vardır diyor Diyarbakır'da. Şurada Diyarbakır nerede? Diyarbakır. altmış beş bin yüz altmış altı kişi varmış. bin sekiz yüz kırk dokuzu kalmış. Yani altmış dört bini gitmiş. Bu eksik.
elli altı elli altı bin.
Pardon elli altı bin, pardon elli altı bin, bin sekiz yüz kırk dokuzu gitmiş.
elli altı bin. yüz altmış altı.
Yani elli beş bin kişi gönderilmiş. Bu da o yok. Şimdi şuralar eksik olduğu için bu sayı tabii ki düşük gözüküyor.
Tabii.
Fakat bu tehcir sonrasındaki sayısı gönderilen dokuz yüz yirmi dört bin küsurdur. Yani ben hocam şimdi hocam bir de şey söyleyeyim.
Şimdi peki ama orada ben size bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi hocam bu kitapta da ben bu Ermeni meselesinde de hiçbir zaman yorum yapmadım. Yorum girmiyorum yoruma. Çünkü burada benim yaptığım paşanın, bu işin mimarının Elinde bulunan e, benim için birinci derece kaynak olan belgeler de ben bunları yayınladım. Kitapta hiç yorum da yok. İşte Ermeniler şunu yaptı, biz şunu yaptık. Ben bu işlere de girmedim. Talat Paşa'nın bu ev, Talat Paşa'nın tıpkı zaten görecekler burada belge, burada tıpkı basımı vardır belgenin.
Gerek yok. Daha güzel yani bunların yayınlanması. Kaynak olarak kullanılır.
Ee, Talat Paşa bunu yazmış, ondaki belge şu. Aşk mektuplarına kadar koydum Paşa'nın. Ee, yorumu siz yapın dedim okuyucuya. Yani belge yok. Ama eğer o şey tartışmasına girersek, işte Osmanlı arşivi şu bu, arşivler şu bu. Hayır, ben bu konuyu önce kendi arşivimde tartışmak isterim. Dolayısıyla atıf yapılan belgeleri, evrakı görmek isterim. O evrak yok.
Bir kısa ara veriyorum, sonra devam edelim hocam.
Sonra ben bir şey söyleyeceğim.
Sonra devam edelim çünkü siz, siz Murat'ın belgelerine bazı itirazlarınız da var, anlaşacağımız noktalar var.
Aslında Murat Bey'le orada anlaşabiliriz zannediyorum bu konuda.
Değerli izleyiciler, e, tehciri konuşuyoruz. Daha konuşacağımız çok şey var. Sabaha kadar buradayız, merak etmeyin. E, gerçi bugün Galatasaray Beşiktaş maçı vardı. Futbol geyiği de boldur etrafta ama biz de burada tarih konuşuyoruz. Hem de geyikten uzak hakiki belgelere dayanarak. Kısa bir reklam arası ve e, size bir yandan da biliyorsunuz soruyoruz.
Ya Murat ya.
Bu özür kampanyasını destekliyor musunuz? Onaylıyor musunuz? Onaylamıyor musunuz diye on yirmi bire mesaj atıp buna da e, fikrinizi belirtebilirsiniz. Şu anda sekiz bin civarında bir oy var ve yüzde doksan altısı onaylamadığını söylüyor bu kampanyayı. Kısa bir reklam, sonra tekrar tarihe kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bu bölümde Ermeni meselesini inşallah noktalayacağız. Ee, sonra diğer konulara gireceğiz değerli izleyiciler. Ee, lütfen kendi aramızda konuşmayalım. <laughs> Evrak teadisinde bulunmayalım. <laughs>
Yok, sadece ben kendi orijinal evrak var elimde de onlardan bana
Çaylar
Evet.
gösteriyor.
dökülecek.
Bana hava atıyor yani biraz.
Şimdi bir sürü mail geliyor. Diyorlar ki o çaylar, su bardakları ortalıkta duruyor. Masada da bir sürü orijinal evrak var. Ee, ta tarihi mahvedeceksiniz diye.
Benim tarafımda yok da Murat Bey'in tarafında var.
Evet, sizdekiler fotokopi.
Bende belge çok, bir de alışır bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benimkiler fotokopi. Ben, bundan birkaç tane var bende.
Evet, e, biz Murat sayesinde alıştık. Bu evrakların arasında yaşıyoruz. E, kendimizi tarihin parçası zannetmeye başladık. E, her tarafımız evrak kaynıyor ama sağ salim hiçbirinin başına bir şey gelmedi. E, evet, şimdi bir şey merak ettim şimdi. Deminden beri diyoruz ya işte İzmit'ten Ermeniler sürülmedi, oradan sürülmedi, buradan sürülmedi. Peki mesela Kay işte bazı yerden sürülmedi.
İzmir'den sürüldü.
Mesela Kayseri'den sürülmedi dediniz.
Yok, Kayseri'den sürüldü.
Sürüldü mü?
Kayseri demedik, Kastamonu.
Kastamonu pardon. Peki o, no, o, o Ermeniler nerede şimdi?
Şimdi Fatih, mesele, mesele şu, şimdi Fatih,
Şimdi nerede onlar?
Şimdi bakın.
biz şey hep yanlış düşünüyoruz. Yani bu bin dokuz yüz on beşte o tehcir kararnamesiyle bütün bu vilayetlerdeki Ermenileri alıp Suriye'ye falan göndermedi.
Ha işte mesela o önemli.
Mesela o bizde pek bilinmiyor.
Bu sizin yayınladıklarınızda da öyle. E, tabii vilayetler arasında gönderiliyor bir de.
Ha tabii de gözüküyor orada o. Şimdi ne yaptı mesela?
İlle Suriye'ye gönderilmiyor.
Kayseri'deki bir kısmını almış Adana'ya göndermiş. Adana'nın bir kısmını almış Bursa'ya yollamış.
Niye?
Bu eski bir hoca daha iyi bilir.
Kendi bulundukları bölgedeki tanıdık ve bölgeyi tanımanın ötesinde daha az zararlı gördüklerini Anadolu'nun içerisinde diğer vilayetlere göndermek suretiyle e, o
Eski Osmanlı politikasıdır. Evet.
Yani bu bir anlamda bu terörle mücadele içinde köyler falan boşaltıldı.